Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, evet, çok güzel bir oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Çok güzel bir oyun oynayacağız.
Bu oyunun adı Doktor Çalmacaydı.
Ay hayır, doktordan kaçıyoruz.
Pardon pardon. <laughs> Doktor, doktordan, evet.
Kötü doktor. Bu balta bizi öldürecek. Uyuyor şu an, ben de kafasındayım.
Ben de kafasında değilim, aşağısındayım da. Bak aynı şeyi yapıyoruz. Bak, o zaman oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık.
Ben de geliyorum.
Şimdi bir tane önümüze parkur çıktı arkadaşlar. O zaman bunu yapacağız. Azra da geldi. Bunlara basmamaya çalışacağız. Bu mavi siyah şeylere. Bak, canım Azra, baksana çok güzel görünüyorlar. O zaman yine chat quit'ini aldık. Şimdi nazarlar, kırmızılara basma, basmayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi bu çocuk ne diyor?
Neyse boş ver onu, girelim kapıya.
Bir şey olmaz. O zaman siyah yere kapıya girdik yani. Kapıdayız. Ay, yere düşmüştüm. Chat quit'ini de aldık. Bu ne diyormuş? Yeter artık sen su.
Vallahi öyle de benim başım ağrıyor biraz yani. Şimdi şurada yapalım.
Şimdi arkadaşlar bu suylara basmamamız lazım.
Checkpoint'imizi aldık. Burada kutu var ama paralı. Şunu açalım.
Bakayım.
Bak burada ne var.
Evet. Bir dakika.
Kapı kapalı ya, bunu açarak girebiliriz kapıya bak.
Evet. Şimdi arkadaşlar çok kötü şey çıktı.
Ne kadar zekiyim.
Evet de arkadaşlar lavlar çıktı.
Ay böyle bir bak yatağa.
Lavlara basmamamız. Ay hile yapalım, gel bak.
Ay yatağa da çıkabiliyoruz.
Evet. Oyun hileli valla. Şimdi lavlar.
Burada da bak hile var. Ah!
Ah!
Ödüm patladı lan, arkamda görmüşsün, ben yatakta uyuyorum.
Benim de.
Ben yatakta uyuyorum, sonra arkamdan çıktı, ödüm patladı.
Benim de. Hadi kapıya doğru gidelim.
Arkamızdan geliyormuş başlayınca. Dikkat et. E, kolay bu. Direkt tekten giriyor.
E, aynen.
<laughs> Kolaymış lan.
Ha, çok korktum. Ne oldu? Gelemiyor mu? Ne oldu?
Gelemez o.
Arkadaşlar ödüm koptu, yemin ederim.
Benim de bayağı yani.
Ay <laughs> sonra ben ne oldu diyorum.
Hadi. Ben diyorum ki ben arkamda hiçbir şey yoktu bende.
Öldüm.
Neden ışıklar kapandı acaba dedim. Neyse ya ben biraz yatayım da. Bir baktım arkamdan çıktı, bağırdım böyle.
Arkadaşlar sana bir şey söyleyeyim mi? Azra ben niye öldüğünü bilemedim. Niye öldün dedim ben de şaşkın şaşkın bak. Ay bu donmuş üstüme akıyor. Ne oldu ki? Donmuş diye.
Vallahi ki burada yakalanmış.
Arkadaşlar şarjım on beş. Aa, öldüm.
Ana burada kamera var var sakın yakalanma.
Tamam.
Aa, kamerayı yakalandım.
Bak kutuda.
Kamerayı yakalandım.
Yani çüş diyorum size, o kadar robust mudur? Kameraya yakalanma. Bir dakika. Aa!
Anne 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 geçtim.
Canım gitti. Azacım benim canım gitti.
Reset çek bence.
<laughs> Yok yok.
Checkpoint aldıysan.
Heh, şuraya doğru tırmanalım. Girdik içine arkadaşlar.
Bunda, e, bunu da al hemen checkpoint'i, reset çek, iki dakika canı olsun.
Ya yok ya, çoğalıyor canım, ölmezsem tabii. Evet arkadaşlar bunu da böyle geçtik. Yine bu çocuk bir şey diyor. Ne diyor?
Hı hı. Boş Ben gibi.
Tut tut. Dedim. O zaman canım hem çok hem de bunlara basmamız lazım.
Evet şimdi.
Ben bilerek yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Bu kız neden burada duruyor? Seni öldürecek! Uzun boylu bakar mısın?
Anne! Aa! İmdat, gelme buraya sakın.
Ya bu ne oluyor?
Aa! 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 Aa!
Ne?
Ölüyorum burada. İmdat!
Ne oluyor? Beni takip eden yok.
Ah, kafam kırıldı. Zehra sende gözükmüyor. Gel atla hemen buralar. Tamam tamam tamam.
Ah! Ay, arkadaşlar. Ay, bu kumlara basmamamız lazım arkadaşlar. Lavlara bakın.
Ay düştüm lan.
Taşların üstüne <laughs> gidecektik Azra öldü.
<laughs>
Tam gözünün önünde öldü. Hadi gel.
Ben nasıl oynuyorum ya?
Arkadaşlar nazarlara basmamız lazım. Altta da şey var ya, lav var. Azra'yı bekleyelim. Hadi son son. Gel bakalım. Nazarlara basmamız lazım bu yine kırmızı şeylere. Arkadaşlar.
Neyse gel.
Ve geçtik. Uçan lav kaç lira parayı?
Şuna basıyoruz.
Hmm, yetiyordu.
Gel girelim hemen.
Bir dakika ben basmadım da. Evet arkadaşlar kapı açıldı şu an. Lavlara yine basmamamız lazım. Arkadaşlar bu çok kolay.
Düşüyordum az kalsın.
Hı, bebek oyunda. Iy, kusmuk. Çok iyi. Ben de şuraya kusacağım.
Sakın ölme burada, çok iğrenç. Ah!
Ay, sakın ölme.
Ay ölmek istemiyorum. Hayatta ölmek istemiyorum.
Aa! İğrenç.
İğrenç. Sümüğe benziyor.
Ay, troll sümüğü herhalde. Ya da kusmuk. Ben hala gidemedim. Heh. Stop. Maske. Yine mi?
İğrenç kokuyor bu, bu yerler.
Ya aynen ya. Ay. Bakar mısınız buradan doğru akmış.
Vallahi hemen gidelim.
Arkadaşlar checkpoint'imize kutuların üstünden ve tahtaların üstünden.
Ah! Orada bir şey vardı.
Hiçbir şey yoktu. Bak. Sen yapamadın. Ay. Arkadaşlar bu nasıl bir?
Gel bakalım. Gel.
Aleykümselam.
Şuna direkt geçmek istiyorum. Şunu da aynı şekilde.
Checkpoint'imizi aldık. Bu siyah şeylere, kıvırcık şeylere basmamamız lazım.
Bunu da aynı şekilde direkt geçtik. Şimdi buradan çıkmamız gerek.
Merdiven.
O dışarı ulaşıyor.
Öldüm ben.
Oh be, bir hava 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 alacağım biraz.
Öldüm Azra ben az önce.
Azra bak burada hile var.
Hani bir dakika.
Bak bak buradan gidebiliyorsun.
Bakayım.
Bak.
Aa, canın yine gitti.
İyi mantık. Çok iyi mantık değil mi?
Aynen. Şimdi e, şimdi checkpoint'imizi aldık. Sıra lavlardan basmamaya çalışacağız arkadaşlar. Çok korkuyoruz.
Evet, popomuz yanar, dikkat et.
Hepimiz. Tamam.
Şimdi nazarlara basmayacağız. Dediğim gibi her zamanki gibi. Mesela bu siyahlar kıvırcıkları da basmayacağız.
Hayır Allah.
Bugün uzun yapmışlar.
İğrenç.
Öldüm ama checkpoint aldım.
<laughs> Çok iyi bir şey gerçekten bu.
Anne nasıl bir şey?
Bunlara değmemek
Ben böyle kaldım.
Bunlara değmemek.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen geçiyorum. Arkadaşlar ben böyle kaldım. Bakın böyle oldu. O zaman yürüyorum ama böyle. Böyle mi devam edeyim ya? Nasıl önümü göreceğim?
Edebilir misin devam?
Azra edemem baksana. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar biz burada videoyu kapatıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.